प्यार सह जाए लाखों ही सितम, मरता कभी ना प्यार। वही इश्क था मैं ले चला, वही इश्क था मैं ले चला, जगती हदों से पार।
Neden yüzüme bakmıyorsun? Neden kaçıyorsun? Seninle evlenmeden önce her geceyi dışarıda geçirirdim. Evlendikten sonra bir gece geç geldim diye neden bunu sorun ediyorsun?
Eğer benim aşkım seni değiştirmediyse ve sen evlenmeden önceki Haris'sen eğer, artık benim hayatımın cehenneme döndüğünü düşünebilirsin.
Ayşe, küçük bir şeyi bu kadar abartmakla eline ne geçiyor? Neden böyle davranıyorsun?
Bu küçük bir şey mi? Hayır, bu küçük bir şey değil Haris. Aşkıma bu kadar saygısızlık edilmesine katlanamam ben.
Aşkına saygısızlık mı? Herkese hidayetten falan bahsedersin. Ama sen tam anlamıyla nankör bir kadınsın. Sonsuz aşkımı gördüğün halde sen...
İnsan güveni kaybettikten sonra en büyük, en güçlü aşklar bile kumdan kalelere dönüşür. Bu senin ceketin. Ayla'nın evinden çıkarken unutmuşsun.
Bu kadar küçük bir şeyden, bu kadar kötü düşünceyi nasıl çıkardın? Aklındaki düşünceler utanç verici.
Düşünceler affedilir ama eylemlerin affı olmaz Haris. Sen bana yalan söyledin, tamam mı? Kim bilir ne zamandır söylüyorsun. Ben Ayla'nın sözlerine hep görmezden geldim. Çünkü aramızdaki aşka güvendim. Benimle birlikteyken başkasını asla düşünemezsin dedim. Senin sözlerine her zaman inandım. Bana verdiğini sandığım aşkını başkasıyla paylaşabileceğin aklımın ucundan geçmezdi. Sana güvenmek istedim. Hiç fark edememişim ama benim sevgim senin için yeterli değilmiş. Ben senin için evdeki karınım. Beni burada bırakıp aşkı dışarıda arıyormuşsun.
Ayşe!
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Eğer aşkımı sana kanıtlamak zorunda kalacaksam, kabul etmenin vakti gelmiştir. Aşk falan yok. Sen bana duyduğun güveni kaybetmişsin. Ve aslında çok haklısın. Aradaki güven kaybolduğunda en büyük, en güçlü aşklar bile kumdan kalelere dönüşür. Bugün öyle oldu.
कोई सांस लेती आरज़ू ऐसे कहीं रुक जाए ना, अरमानों में उम्मीद की जो है रोशनी मुक जावे ना। सीने में कैदी धड़कने रोए मिला दे यार, सीने में कैदी धड़कने रोए मिला दे यार। वही इश्क था मैं ले चला, वही इश्क था मैं ले चला, जगती हथों से
Ayşe sana selam söyledi anne.
Ve aleyküm selam.
Ona bana yemek yapmayı öğrettiğinden bahsettim.
Onu bırakabilirsin, ben koyacağım. Oraya gitmek gibi bir planınız yoktu değil mi?
Evet, bizim evin yakınlarından geçiyorduk. Feyzi sordu, ben de hemen kabul ettim.
Çok iyi yapmışsınız. Anne babalar kızlarını görmeyi beklerler. Tabii ki istediğin zaman oraya gidebilirsin.
Sana doktordan randevu alayım mı?
Niçin?
Rutin kontrol için. Bilirsin herhangi bir sorun var mı diye.
Bir sorunum olduğu zaman kontrole gitmek isteyebilirim. Benim için boş yere para harcamamalısın oğlum.
Anne, rutin kontrol onun için zaten. Büyük sorunlar yaşanmaması için önlem alınıyor.
Dedim ya kızım, bir sorun yaşarsam o zaman doktora giderim. Şimdilik iyiyim.
Ayşe ailesini kontrol için zorla doktora gönderdiğini anlatmıştı. Sanırım benim de seni zorlamam gerekecek.
Ayşe bu konuda katıydı. Babası genelde derdi ki en ufak sorunda doktordan randevu alıyormuş.
Dün Ayşe'nin yaptığı köfteyle pizzayı gördün değil mi? Bütün yemekler çok güzel olmuştu. Hepsi şahaneydi.
Kızım, çaydanlığı uzatır mısın?
Babasının evinde de yapardı. Bana göndermeyi hiç unutmazdı.
Nimra da yapmayı öğrensin. Bence Ayşe'den çok daha iyi yapacak. Onun elinin tadı daha güzel zaten.
Tabii ki. Ben yaparsam belki Ayşe'nin yaptıklarını unutur.
Hmm, ben gideyim. Hüda Hafız.
Hüda Hafız.
Onu uğurlayayım. Biraz daha çay getireyim mi? İçer misin?
Hayır kızım, gerek yok. Sakıncası yoksa sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır tabii ki yok anne. Bana ne istersen söyleyebilirsin. Dinliyorum.
Kocanın yanında başka hiçbir kadını övmemen gerekir kızım.
Ama ben kimseyi övmedim ki.
Eğer bir kadın başka bir kadını överse sonra kocası onu o kadınla karşılaştırmaya başlar, biliyor musun?
Ah, evet anne ama ben sadece Ayşe'yi övmüştüm.
Fark etmez. Ben gelinimin başka bir kadınla karşılaştırılmasından hiç hoşlanmıyorum canım.
Teşekkür ederim.
Eğer oğlum seni gerçekten sevseydi, bütün geceyi Ayla ile geçirmezdi. Eğer bir erkek namahremi mahrem olarak gördüyse, sadece bir geceyi değil, bütün hayatını onunla geçirebilir.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Eğer aşkımı sana kanıtlamak zorunda kalacaksam, kabul etmenin vakti gelmiştir. Aşk falan yok. Sen bana duyduğun güveni kaybetmişsin. Ve aslında çok haklısın. Aradaki güven kaybolduğunda en büyük, en güçlü aşklar bile kumdan kalelere dönüşür.
Bu sözleri umursamamaya devam edersen, Haris bundan sonra her geceyi dışarıda geçirmeye başlar. Artık onun senden memnun olmadığını kabul etmelisin.
Halis işe gitmek için mi hazırlanıyor?
Az önce işe gitti.
Gitti mi? Bu kadar erken mi?
Zahir, sen oğlunun ne kadar sıkıntılı olduğunu biliyor musun? Durumun farkında değil misin?
Değilim. Ne oldu?
Her sıkıntının söze dökülmesine gerek yoktur Zahir. Bazı sorunlar anne babanın yanında dile getirilemiyor.
Ah, Ayşe kahvaltıya gelmeyecek mi?
Onu çağırmaya gittim ama nedense sürekli ağlıyordu. Odadan çıkmamı söyledi.
Neyi varmış?
Sen git Gülsüm. Nereye gidiyorsun? Otursana.
Kız ağladığına göre iyi değil demek ki. Ona sormamız gerekmez mi?
Karı koca arasında bazı sorunlar yaşanabilir Zahir. Bizim dahil olmamız hoşlarına gitmez.
Hı. Eh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.